Halk arasında bir tabir vardır. Herkes kendinin doktoru olması gerekir diye. Kendi doktorumuz olabilmesi için bedenimizle konuşabilmek ve onun söylediklerini anlamamız çok önem arz eder. Ve bedenimiz bizim ile üç şekilde konuşur, üç formatta konuşur. Birincisi fizik beden formatında konuşur. Bazen dizimiz ağrır, boynumuz ağrır, omuzlarımız düşer. Bazen bu fizikle alakalı bir kurgudur aslında. Bazen ise kolesterol değerimiz yükselir, kandaki yağlarımız yükselir, şekerimiz yükselir. Arada yaptırdığımız tahlillerde hormon değerlerimizde değişiklikler olur. Bu kimyasal beden formumuz. Bedenimiz nasıl ki fiziki beden formunda ağrılarla bize bir şey anlattığı gibi kimyasal beden formunda da aslında bazı değişiklikleri bize bildirir. Ama asıl biz bizimle beraber baş başa kaldığımızda, kendi kendimize kaldığımızda matrix dediğimiz elektriksel beden yapısı vardır ki onun dili önemlidir. Onu anlamak önemlidir. Bazen çok sevdiğimiz gıdaları sevmez oluruz. Bazen de hiç alakasız bir şekilde canımız bir şeyler isteyebilir. İşte bu dil bedende farklı bir algıyla yönetilir. Bazen bazı gıdalara karşı alerji süreçleri başlar. Bu elektriksel beden dili aslında bedenin algısıyla alakalı sürecin koordine edildiği dildir. Biz hem fiziksel hem kimyasal hem de elektriksel beden dilini iyi anladığımızda bedenimizle konuşmuş ve onun ne istediğini anlamış oluruz. O zaman ona göre hareket eder ve bir parça da olsa bedenimizin kendi doktoru olmuş oluruz.